Bu ormanlık alan çok güzel oldu ya. Buraya tekrardan güzel bir köy mü kursak Bebek Sonic'le birlikte? Bebek Sonic, aa yorum gelmiş. Arkadaşlar yorumunuz gelmiş, bakın hemen gelmiş hemen. Siz de arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olup like atarsanız sizin de yorumunuz çıkar, haberiniz olsun. Şimdi kim yazmış? Roblox logolu user, ismi yazmıyor maalesef. Abi Tycoon çeker misin demiş. Tycoon çektim arkadaşlar. Siz izlemediniz, 2 hafta önce çekmiştim. Gidin izleyin izlemediyseniz. Bakalım Bebek Sonic. Bebek Sonic yok ya. Bu ne? Bu kitap ne bakalım bir. Enes amca ben tatile gidiyorum kız arkadaşıma, birkaç gün yokum, adam ol. Bak ne yazmış ya. Adam ol demiş bana. Sen kendin adam ol. Nerede? Yok mu, eşyası var mı? Yok valla. Of of. Neyse tamam gitsin ya. Ben burayı kendim zaten köy kurmayı düşünüyordum. Buraya bir tane şu bak şu zemine çok güzel bir köy gider. Hı? O ses de neydi? Bir kükreme sesi gibiydi. Bu taraftan geldi. Hey! Kim var? Galiba şey falan, tilki falan geldi. Dur bir dakika. Silah milah alayım. Kılıcımı falan alayım. Ne olur ne olmaz. Çabuk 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 çabuk. Bakayım. Heh, şunları al bakayım. Ne olur ne olmaz. Şimdi başıma da bir şey gelmesin. Burası ıssız bir yer. Kimse de yok etrafta. Hey! Kimsin? Çık ortaya. Lan o tip ne? O kim? Hey! Sen de kimsin?
Uzak dur benden.
Hı, sen kimsin?
Uzak dur. Sen de beni avlamaya geldin.
Ha? Yok. Öyle bir şeye gelmedim. Bir dakika şunları göstermeyeyim. Sen kimsin? Sakin ol. Hey.
Uzak dur. Ben seni tanımıyorum.
Ha, tamam tamam sakin ol. Sakin ol. Benim kim olduğumu öğrenmek ister misin? Ben Enes Arslan'ım. Sen buraya nasıl geldin? Burası senin aslansın sen.
Evet, ben bir aslanım.
<laughs> Kükremen de çok tatlıymış. Sen de çok tatlısın. Ailen nerede?
Benim ailem yok. Nerede olduklarını bilmiyorum.
Aa, vah vah vah. Üzülme yazık. Sen buraya nasıl geldin?
Beni avcılar avlamaya çalıştı. Zor kurtuldum.
Nasıl? Şimdi mi?
Evet, kükreyince kaçtılar.
Kükreyince kaçtılar mı? <laughs> Emin misin?
Evet, gerçekten. Hatta onların yerini biliyorum. Oradan kaçtım. Bura neresi?
Ha? Sen ne diyorsun? Emin misin?
Evet, lütfen yardım edin. Ama lütfen bana zarar vermeyin. Sen de onlardan değilsin, değil mi?
Değilim. Sen çok tatlısın. İsmin ne senin?
Aslan bebek.
Aslan bebek. Çok tatlısın. Gel. Gel yanıma gel. Bir bakayım boyuna. Anam çok tatlısın sen aslan bebek. Ya çok güzel, çok tatlısın sen. Kocaman da kafan var.
Hayır, ya benim Kafam kocaman değil.
Tamam tamam, kocaman olmasın. Arkadaşlar çok tatlı değil mi ya? Sen çok tatlısın aslan bebek. Baksanız arkadaşlar şunun gözlerine bakın, burnuna bakın. <laughs> Biraz komik. Seni bebek Sonic'le tanıştırsam var ya, acayip bir arkadaş olursunuz.
O da kim? O da yoksa benim gibi bir aslan mı?
Hayır, o kirpi.
Kirpi mi? Kirpi sevmem. Dikenleri batar.
Yok, o gerçek bir kirpi. Anam keşke öyle demeseydim ya. Ya şey demek istedim. Kirpi değil aslında o. Sonic, hızlı bir şey.
Vay canına. Ben de kükrüyorum. Ama beni acil buradan uzaklaştırın yoksa avcılar gelir.
Dur bir dakika dur. Sana kimse zarar vermez. Bundan sonra sen benim yanımdasın, tamam mı? Arkadaşlar şu tatlı aslan bebeğe bakın. Çok tatlı değil mi ya? Sen çok tatlısın ya. Benim arkadaşım olur musun?
Gerçekten mi?
Evet gerçekten.
Olurum, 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 olurum.
Tamam sakin ol, sakin ol. <laughs> Tamam sen çok tatlıymışsın ya. Arkadaşlar şuna bakın ya. Sen benim arkadaşım ol. Diğer videolarda gelsin mi aslan bebek? Tipe bak ya.
Olurum, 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 olurum.
Ay <laughs> tamam olursun, anladım onu. Sana yardım etmemiz lazım galiba. Onlar nerede? İntikam almayı ben çok iyi bilirim.
Bilmiyorum ama piramitlerini biliyorum.
Piramit mi? Piramitte mi yaşıyorlar?
Evet, beyaz gözlü bir tane de canavar var.
Beyaz gözlü canavar. Kimi diyorsun acaba ya? Kesin tanıdık birisidir. Baldi mi?
Hayır, beyaz gözlü birisi.
Beyaz gözlü kim olabilir arkadaşlar? Beyaz gözlü. Bilmiyorum, tamam sen beni o piramite götürsene. Bebek Sonic de yok da ben hallederim.
Tamam, geldiğim yere doğru gidelim.
Geldiğin yöne tamam o zaman tamam ben seni takip ediyorum. Hadi sen beni götür. Dikkat et ama sakın benim peşimden ayrılma. Senin başına bir şey gelirse benim başıma gelmiştir. Ona göre. Hadi gel gidelim.
Tamam, beni takip et lütfen.
Ediyorum tamam.
Lay lay lay. İşte geldik. Burası yeni arkadaşım.
Dur dur dur, dikkat et. Ne yapıyorsun? Öyle gözükme, gel şuraya.
Ne olacak ki?
Sana zarar verirler. Bunlar mı?
Evet, beni avlamaya çalıştı o beyaz gözlü. İşte orada.
Hayır, in aşağı, in aşağı, in aşağı, in aşağı. Dur gösterme kendini, ne yapıyorsun sen? Bak bizi ele vereceksin ha. İyi ki görmedi bunlar da, kör mü ne? Bunlar da harbi avcı ha. Bunlar ne yapmak için seni şey yapacaklardı?
Beni para karşılığında satacaklarını söylediler.
Gel şuraya gel, oraya geçme. Bak seni görürlerse sıkıntı olur. Tamam ben şimdi bunları halledeceğim. Sen arkanı dön.
Neden o?
Çünkü kötü bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Sen arkanı dön, tamam mı aslan bebek? Sakın bakma ben bakma deyinceye kadar.
Tamam, o zaman ebelemece oynuyoruz.
Saklambaç oynuyoruz. Sen 100'e kadar say.
Tamam, ben 100'e kadar sayıyorum.
Hadi say, ben saklanıyorum. Ha, yapacak bir şey yok. Anca böyle kandırırım. Gelin lan buraya. He, ona nasıl zarar vermeye çalışırsınız he? Alın lan size. Sizi kötü avcılar sizi.
Aa, ne oluyor lan? Sen kimsin? Hayırdır lan?
Hı, kim oldum ben size birazdan göstereceğim. Nerede bu piramit? Aha, aşağı doğru bir yer var. Alın lan size. Gel gel buraya gel. He, çocuğa zarar vermeye çalışırsınız he. Gel buraya gel gel. Çok fazla da vuruyorlar da sıkıntı yok. Ben bunlardan zaten daha güçlüyüm. Sen de mi? Gel bakayım buraya. Al sana. Bir daha var ya hiçbir canlıya zarar vermeyeceksiniz lan, duydunuz mu? Enes Arslan adamdır. Hı, bir dakika. Aha, o ne yapıyor orada? Tamam tamam, saymaya devam ediyor. Alın lan size. Hı, bir de o çocuğa zarar vermeyeceksiniz. Duydunuz mu lan beni? Bana bak bana.
Sen kimsin birader?
Benim kim olduğumu boş ver. Neyse burada daha fazla, hepsi de sorunlu. Bir daha o çocuğa karışmayacaksınız. Şimdi aşağı inmemiz gerek. Bunlarla hiç uğraşmayayım. Evet aslan bebek. Aslan bebek gelebilirsin. Nerede? Aslan bebek. Aslan bebek. Lan buradaydı bu çocuk. Aslan bebek. Aslan bebek. Neredesin? Anam çocuk kayboldu.
Vay, bu ağaçlar ne kadar güzel.
Ya aslan bebek. Ne yapıyorsun? Çok korkuttun beni. Buraya bak.
Aa, neden vuruyorsun? Neden?
Pardon özür dilerim. Gitmemiz gerek. Gel beni takip et.
Tamam, ne yapacağım ben? Burada mı kalacağım?
Hayır gel bak, saklambaç bitti. Sen beni ebeledin.
Nasıl? Saklandın mı sen?
Evet en son saklambaç oynuyorduk ya.
Aa, ben tamamen unutmuşum. Of.
Tamam sorun değil, hadi gel. Şimdi seninle birlikte içeriye doğru gideceğiz. Hadi bakalım, hazır mısın?
Ne yapacağız peki?
Sen gel gel. Ne yapacağını boş ver. Ama sakın ama sakın dikkat et. Şuradan aşağı suya atla, suya.
Tamam. Uhu.
Aferin, çok iyisin. Gel bakalım. Burada parkur var ya. Aslan bebek sen hiç parkur yaptın mı?
Tabii ki de yaptım. Ben aslanım. Ormanın kralıyım.
Ormanın kralısın. Okey tamam. Öyleyse bak burası çok dikkatli bir yer ha. İstersen burada bekle.
Hayır, ben ormanın kralıyım dedim.
Tamam sakin ol aslan yaparken o zaman. Bir dakika yanacaksın burada galiba. Heh, sen gelme gelme dur. Bekle ben hemen seni şey yapacağım, halledeceğim. Bir dakika nasıl halledebilirim ki? Düşün düşün düşün. <gasps> Aklıma bir şey geldi bir dakika aslan. Aslan bebek. Aha nasıl yaptın ya?
İşte yaparım dedim.
Nasıl yaptın lan? Çok iyiydi. Tamam dur. Dur sakin ol tamam aslan bebek. Dur bekle ben önden gideyim. Bir tuzak varsa ben yakalanayım. Sen yakalanma. Evet gelebilirsin aslan bebek. Aferin. Şu an çok iyi gidiyor. Şuradan şöyle şuradan şöyle. Bir dakika şunlar merdiven. Merdivenler dikkat ederek gidelim. Burayı nasıl geçeceğiz ya? Dur bir dakika. Hop. Aha. Geçtim. Aha. Aha. Burada birisi var. Aslan bebek sen parkur yap. Alın lan size. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Aa!
Ha, öldü. Set çıktı. Çok iyi. Aslan bebek sen parkur yap. Olsana, olsana, olsana. Çocuk gelmeden hemen halledelim şunları. Görmesin bunları. Tamamdır. Çok iyi. Set çıktı. Çok güzel. Şimdi ben şunları şöyle giyeyim. Aslan bebek neredesin?
Geldim, burada neler oldu?
Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Aa, bot düşmüş yere. Al bakalım.
Vay canına. Elmastan setler.
Evet. <laughs> Aslan bebek, o kafandaki kas şey mi? <laughs> Elmas. O seni çok korur.
Evet, neden gidiyorsun?
Şey çok yakıştı. Şunu tut bakayım elini, nasıl gözüküyor?
Tabii ki. Nasıl oldum?
<laughs> Çok tatlı oldun. Tamam tamam. Onu şimdi bana ver. Sen onu boş ver. Bana verebilirsin.
Tamam, ben de dursun.
Hayır hayır, hayır, bende dursun. Şimdi burada ne var? Mavi, kırmızı. Tamam, bunlarla ne yapacağız? Mavi, kırmızı, yeşil. Mavi, kırmızı, yeşil falan var. Başka renk var mı orada? Bir dakika aslan bebek. Aslan bebek bir dakika dur. Bir dakika. Nereden gideceğimizi bilmemiz gerek. Aslan bebek. Nereye gitti? Kırmızıya mı gitti o? Kırmızıya gitti galiba. Burada maviye de dönmüş o. Aslan bebek. Aa! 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 Ölmem ki. Tamam tamam, ölmeden çıkabilirim buradan ben. Ben çıkarım buradan. Ben çıkarım ya, sorun yok. Sorun yok, sorun yok. Bir dakika. Sakin olmalıyım. İlk olarak şunu bir kıralım. Tamam, şunu kır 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 kır. Sakin sakin. Hadi, zamanım azalıyor, zamanım azalıyor. Hayır, çıkamayacağım galiba. Hop. Çıktım. Tamam, çıktım çıktım. Of ya aslan bebek. Aslan bebek neredesin? Aslan bebek nerede? Aa, aa, oh, ah, oh, oh, ah, ah.
Vay be, bu duvarlar ne kadar güzel. Bunlar kırık gibi. Peki bunda neden yeşillik var? Bu da yeşil. Bu da mor. Bu da kırmızı. Aa, çok güzeller. Acaba buradan nereye gidiyorum? Bir gidip bakayım.
Ulan bu tuzağı kim yaptı ya? Of, her yerim, popomun her yeri var ya. Dur bir dakika, kapatabiliyoruz mu? Yok, kapanmıyor da. Yok ya, bunu kim yaptı ya? Birisi buraya tuzak hazırlamış. Burada ne var? Fan var. Ulan var ya. Ulan var ya. Kesin o var ya, onlar yaptı. O avcılar yaptı. Neyse, burada değil aslan bebek. Maviye gitmemiş. Kırmızıya gidelim. Buradadır herhalde. Umarım buradadır ya. Her yerim acıyor ya. Her yerim. Of, popom falan baya kötü oldu. Aslan bebek, burada mısın? Eyvah. Hah, aslan bebek, sonunda buldum seni.
Ne oldu? Neden bu kadar heyecanlısın?
Aslan bebek, seni bulacağım diye iki kere ölümden döndüm.
Aa, çok geçmiş olsun.
Sağ ol sağ ol. <laughs> Hadi gel. Bakalım bir burada ne varmış. Aha. Ana sen bir direkt düz yere, doğru yere. Bir dakika, bunları sen alma aslan bebek. Ama istersen sen kılıç tutmasını biliyor musun? Sana istersen bunu verebilirim. Ben yeşili severim çünkü. Yeşil ben çok severim. Sen hangi rengi seversin?
Ben orman, ben turuncu severim.
Turuncu. Tamam. Ben yeşil severim. Peki başka ne seversin?
Bir de çok fazla et severim. Çok da acıktım.
Aman beni yemezsin değil mi?
Yok yok, normal çiğ et, nem nem nem.
Ha. <laughs> Sandım ki beni yiyeceksin.
Hayır, dikkat et tamam mı? Burası korkutucu yer, burayı hatırladım.
Ne? Nereden hatırlıyorsun sen burayı? Gel bakayım. Neyi hatırlıyorsun?
Burası, orası Korkutucu yer o ilerisi.
Ne? Sen biliyor musun?
Evet, orada beyaz gözlü canavar.
Tamam. Gel bakalım. Şimdi halledeceğiz o beyaz göz canavarı. Sakın düşme. Şuradan şöyle, hatta sen bekle orada. Bakalım kimmiş bu beyaz göz? Bir dakika. Dur bir dakika. Bunlar ne yapıyor burada?
<laughs> Aynen öyle patron ya, çok iyi oldu. <laughs>
<laughs> Patron, bir tane var ya, aslanı az kalsın öldürüyordu. Kaçtı elimizden.
Gel buraya. Buraya gel. Senin hakkında konuşuyorlar.
Benim hakkımda mı? Bunlar beni sevmiyor ki. Bunlar beni yakalamaya çalıştı.
Tamam. Sen burada dur. Bekle. Bunlar kötüler. Sana zarar verebilirler.
Tamam, ne yapacağım?
Sen savaşmayı biliyor musun? Şimdi burada kötü şeyler olacak çünkü.
Biliyorum.
Tamam neyse. Dur bakayım başka ne diyorlar.
Ah, keşke onu kaçırmasaydınız. 5 parçaya bölerdim. Ah ah ah.
Lan bu Herobrine. Bu mu? O mu? Ne? Bir dakika dur dur. Bir dakika. Sen beyaz göz canavar dediğin Herobrine mi?
Evet, ismi oydu.
Tamam gel bakayım. Seni buraya getirmeye çalıştılar ve sen buradan kaçtın değil mi?
Hayır, beni buraya getirmişlerdi zaten. Sonra kaçınca peşimden kovaladılar. Ama bu sefer kaçtım.
Ha, anladım. Seni başka bir yerden buraya getirdiler.
La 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 la.
Of, neyse bu eğlensin burada, anladım. Bir dakika.
Lan patron, patron ne oldu? Ha? Enes, hoş geldin.
Merhaba Herobrine. Demek buna karıştınız he? Bunu almak istiyorsun.
Ah ah ah, yanındaki benim. Onu hemen bana geri ver.
Kolaysa gel dal Herobrine. Gel al sana. Ha, bir daha bu adama pardon bu çocuğa karışmayacaksınız. Duydunuz mu lan beni? Alın lan size. Ta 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 ta. Ya, ta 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 ta. Ha, gel buraya Herobrine, gel buraya. Şimdi seni var ya 5 parçaya böleceğim oğlum. Al sana. Ha, beni yakmayın çalışsın ha. Allah sana. Bir daha bu çocuğa karışmayacaksın, tamam mı? Aslan bebek bundan sonra benim arkadaşım, benim dostum. Al sana. Ha, başka var mı başka?
Ay, neler oldu orada öyle, çok korkutucuydu.
Aslan bebek iyi misin? Sana dedim kötü olacak diye.
Evet, iyiyim. Neden öyle yaptın?
Başka bir şekilde ağırlanmaz Herobrine. Ama merak etme, peşimizi bırakmaz o hemen. Şimdi bu hazineyi alıp ya da ne varsa içinde onu alıp gidelim.
Onun içinde hazine var.
Doğru bilmişim o zaman. Bence de yani hazine sandığına benziyor. Gel. Oo güzel. Herobrine'in eşyaları. Şu hazinelerden de sen al. Al, hepsi senin olsun hatta. Mutlu olursun. Ben şunu giysem seni korumak için yeterli olur diye düşünüyorum.
Tamam. Vay be, acayip renkliler.
Evet çok <laughs> renkliler. Beğendin mi?
Hem de çok fazla. <laughs> Yuppi, Yupi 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 yupi.
<laughs> Arkadaşlar aslan bebek galiba bayağı bir bebek. Onu neyse yanıma tutacağım. Herobrine ona karşı bir şeyler yapmasın diye. Herobrine çıktı bunun içinden de. Ulan Herobrine sen görürsün. Neyse peşimizi bırakmaz büyük ihtimalle Herobrine. Bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Aslan bebekle daha fazla video gelsin bence. Çok tatlı. Bebek Sonic'le de tanıştırmayı düşünüyorum. Sizce tanıştırayım mı? Bence kesinlikle tanıştırayım. Kendinize çok iyi bakın. Yanlış çıkan videoları lütfen tıklayın. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.